Eğer yirmili yaşlarındaysan sana verebileceğim en önemli tavsiye iç sesinle dost ol. yirmili yaşlarındaysan muhtemelen zihnin başka insanların sesiyle dolu. Ailen, arkadaşların, toplum, fakat en önemli ses gerçekten de kendi sesin. Günün sonunda kendine şu soruları sor. Bu olayda ben ne hissettim? Neden böyle hissettim? Vermiş olduğum bu karar bana ne kattı? Şimdiki halimle düşündüğüm zaman ben yirmili yaşlarımda genellikle diğer insanların duygu ve düşüncelerine standartize oluyormuşum. Sanki birilerinin mutlu olduğu, üzüldüğü, endişe duyduğu şeyler konusunda ben de aynı hisleri yaşamalıymışım gibi bir his. Ya da en azından onların bilişsel tepkilerini özümsemiş. Arkadaşım trafikte birisiyle tartıştığı için ve öfkelendiği için ben de onunla beraber öfkelenmişim mesela. Bir ilişkisinden ayrıldığı için üzülen arkadaşıma toksik bir ilişkinin içerisindeydin zaten. Bu ilişkinin bitmesi sana bir şey kaybettirmeyecek demeliydim. Ama ben de en az onun kadar üzülmüşüm. Yani demem o ki olaylara birilerinin hisleriyle veya duygularıyla değil, kendi hislerinizle, kendi düşüncelerinizle yaklaşmaya çalışın. Bu kendi düşüncelerinize güven duymayı, benlik algınızı da güçlendirecek.